Dünyanın en şaşırtıcı ülkeleri ve bilinmeyen gerçekleri adlı videomuza hoş geldiniz. Bugün sizi koltuğunuzdan alıp daha önce muhtemelen duymadığınız gerçeklerle tanıştıracak bir yolculuğa çıkarıyorum. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bugün sadece haritada bir yerden bir yere gitmeyeceğiz. Aynı zamanda geleneklerin, coğrafyanın ve insan zekasının sınırlarını zorlayan topraklara konuk olacağız. İlk durağımız teknolojinin ve geleneklerin iç içe geçtiği tezatlar ülkesi Japonya. Japonya denince aklınıza ne geliyor? Sushi, anime, teknoloji devleri, samuraylar. Evet, hepsi doğru ama Japonya bu popüler imgelerin çok daha ötesinde sürprizlerle dolu bir ülke. Mesela Japonya'da yüz yaşını geçmiş insan sayısının doksan binden fazla olduğunu biliyor muydunuz? Bu inanılmaz uzun ömrün sırrı genellikle sağlıklı beslenme alışkanlıklarına ve aktif bir sosyal yaşama dayanıyor. Özellikle Okinawa adası dünyanın en uzun yaşayan insanlarının evi olarak biliniyor. İşte bir başka şaşırtıcı bilgi daha. Japonya yaklaşık altı bin sekiz yüz elli iki adadan oluşuyor. Evet, yanlış duymadınız. Çoğumuz Japonya'yı dört büyük adadan ibaret sansak da aslında binlerce küçük adacık bu ülkenin bir parçası. Ve tabii ki otomatlar. Japonya kelimenin tam anlamıyla bir otomat cenneti. Sadece içecek veya atıştırmalık değil, sıcak yemeklerden şemsiyelere, taze yumurtalara ve hatta kravatlara kadar aklınıza gelebilecek her şeyi otomatlardan satın alabilirsiniz. Ülke genelinde beş milyondan fazla otomat olduğu tahmin ediliyor. Bu da yaklaşık her yirmi üç kişiye bir otomat düştüğü anlamına geliyor. Gelenek ve modernliğin bu eşsiz uyumu Japonya'yı gerçekten de büyüleyici kılıyor. Şimdi ise bambaşka bir coğrafyaya, dünyanın en gizemli ve mutlu krallıklarından birine doğru yola çıkıyoruz. Sıradaki ülkemiz Himalayaların eteklerine saklanmış bir hazine. Butan. Butan'ı daha önce duymamış olabilirsiniz. Çünkü bu küçük krallık kendini küresel etkilerden korumak için uzun yıllar boyunca kapılarını dünyaya kapalı tuttu. Televizyon ve internetin ülkeye gelişi bile bin dokuz yüz doksan dokuz yılını buldu. Butan'ı özel kılan en önemli şey ise ülke yönetiminin temel felsefesi. Ekonomik büyüme, yani gayri safi yurt içi hasıla yerine gayri safi milli mutluluk önceliklidir. Evet, yanlış duymadınız, mutluluk. Hükümet aldığı tüm kararların halkın mutluluğu üzerindeki etkisini ölçmek zorunda. Bu felsefe çevrenin korunmasını, kültürün yaşatılmasını ve adil bir yönetimi temel alıyor. Bu yüzden Butan dünyanın karbon negatif olan, yani tükettiğinden daha fazla karbondioksit emen nadir ülkelerinden biri. Butan'a seyahat etmek de öyle kolay değil. Ülke yüksek değerli, düşük etkili bir turizm politikası izliyor. Bu da ülkeye gelen turistlerin günlük olarak belirlenmiş bir ücret ödemesi gerektiği anlamına geliyor.
Bu ücretin içinde konaklama, yemek ve rehberlik hizmetleri dahil olsa da amaç kitle turizminin ülkenin eşsiz kültürüne ve doğasına zarar vermesini engellemek. Mutluluğun anayasal bir hedef olduğu bu masalsı krallıktan sonra şimdi de insan zekasının doğaya karşı verdiği inanılmaz mücadeleye tanık olacağımız bir Avrupa ülkesine uzanıyoruz. Hollanda. Hollanda deyince akla laleler, yel değirmenleri ve bisikletler gelir. Ama bu düz ülkenin en büyük sırrı aslında varoluşunu borçlu olduğu şeyde saklı. Su. Hollanda topraklarının yaklaşık dörtte biri deniz seviyesinin altında yer alıyor. Başkent Amsterdam'daki havalimanı bile deniz seviyesinin yaklaşık dört metre altında bir noktada bulunuyor. İleri mühendislik harikası olan devasa setler, bariyerler ve kanallardan oluşan karmaşık bir sistem sayesinde ülke sular altında kalmaktan korunuyor. Her ne kadar katılmasam da Tanrı dünyayı yarattı, Hollandalılar ise Hollanda'yı sözü bu durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Hollanda'nın suyla olan bu ilişkisi sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Ülkedeki binlerce kilometrelik kanallar hem su yönetimi hem de ulaşım için kullanılıyor. Ve tabii ki bu düz coğrafya ve şehir planlaması bisikleti ülkenin en popüler ulaşım aracı haline getirmiş durumda. Hollanda'da insan sayısından daha fazla bisiklet olduğunu biliyor muydunuz? Şimdiki rotamız Brezilya, futbol, samba ve Amazon ormanları. Brezilya denince aklımıza gelenler genelde bunlar. Ama bu devasa ülke klişelerin ardında çok daha fazlasını saklıyor. Mesela bu canlı ve renkli kültüre sahip ülkenin aynı zamanda dünyanın en büyük Katolik nüfusa ev sahipliğini yaptığını biliyor muydunuz? Rio de Janeiro'nun tepesinden şehri kucaklayan ikonik Kurtarıcı İsa heykeli sadece bir turistik simge değil, aynı zamanda bu derin dini bağın da bir sembolü. Şimdi sıkı durun, işte size coğrafi bir bilmece. Brezilya, jaguarlar, anakondalar gibi sayısız vahşi hayvana ev sahipliği yapan Amazon yağmur ormanlarının büyük bir bölümünü sınırlarında barındırır. Peki bu kadar zengin ve biyoçeşitliliğe rağmen ülkede hangi büyük yırtıcının olmadığını duyursanız şaşırırdınız? Videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Cevap ayı. Evet, Brezilya'da doğal yaşam alanı olan tek bir ayı türü bile hiç olmamıştır. Brezilya'nın zıtlıkları sadece doğayla sınırlı değil. Ülkenin ekonomik motoru olan São Paulo'ya bir göz atalım. Bu dev metropol o kadar yoğun ve baş döndürücü bir trafiğe sahip ki zengin iş insanları ve ünlüler için şehrin bir ucundan diğerine gitmenin en etkili yolu gökyüzü. São Paulo dünyada en çok helikoptere sahip şehirlerden biri ve şehirde yüzden fazla helikopter pisti bulunuyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir gökdelenler ormanı ve ormanın kendine ait bir hava trafiği var. Bir yandan el değmemiş Amazon ormanları, diğer yandan helikopter pistleriyle dolu gökdelenler. Brezilya işte böyle şaşırtıcı tezatların ülkesi. Sıradaki durağımız İzlanda. Yaklaşık üç yüz yetmiş bin kişilik nüfusuyla Avrupa'nın en seyrek nüfuslu ülkelerinden biri. Karşınızda İskandingabok, yani İzlandalıların kitabı.
bin iki yüz yıl öncesine kadar uzanan tüm İzlandalıların soy ağacını içeren devasa bir çevrim içi veri tabanı. Bu mobil uygulama halk arasında şakayla karışık akraba kontrol uygulaması olarak biliniyor. İki İzlandalı telefonlarını birbirine dokundurarak ne kadar yakın akraba olduklarını anında öğrenebiliyor. Bu sayede romantik bir yemeğin aile toplantısına dönüşmesinin önüne geçilmiş oluyor. İzlanda'nın ilginçlikleri bununla da bitmiyor. Bu barışçıl ülkenin bin sekiz yüz altmış dokuzdan beri daimi bir ordusu bulunmuyor. Yanlış duymadınız. Ordusu olmayan bir ülke. Ancak bu savunmasız oldukları anlamına gelmiyor. İzlanda bir NATO üyesi. Savunmalar ise başta üç gemi ve dört uçaktan oluşan sahil güvenlik birimleri tarafından sağlanıyor. Ayrıca bin dokuz yüz elli birde Amerika Birleşik Devletleri ile imzaladıkları bir savunma anlaşması da mevcut. Yani İzlanda'nın güvenliği uluslararası anlaşmalar ve kendi sahil güvenlik güçleri ile sağlanıyor. Ve şimdi İzlanda'nın o ateş yüzüne dönelim. Takvimler iki bin on yılını gösterdiğinde adının telaffuzu zor olan yanardağ tüm Avrupa'yı etkisi altına alacak. Bu buzul altı volkanın patlamasıyla ortaya çıkan devasa kül bulutu Kuzey Avrupa'daki hava sahasını adeta felç etti. Patlama sonrası atmosfere yayılan ve uçak motorları için büyük tehlike oluşturan volkanik küller nedeniyle binlerce uçuş iptal edildi. İngiltere, Norveç, Danimarka, Fransa ve Almanya dahil olmak üzere birçok ülke hava sahasını kapatmak zorunda kaldı. Bu durum İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşanan en büyük havayolu krizi olarak tarihe geçti. Türkiye'den yapılacak birçok sefer de karşılıklı olarak iptal edildi ve binlerce yolcu havalimanlarında mahsur kaldı. İşte İzlanda böyle bir yer. Bir yandan binlerce yıllık köklerini teknolojiyle birleştiren modern bir toplum. Diğer yanda ise ordusu olmayan, barış içinde yaşayan bir halk ve tabii ki her an harekete geçebilecek, tüm dünyayı etkileme gücüne sahip volkanları. Ateş ve buzun bu eşsiz dansı İzlanda'yı gezegenimizin en ilgi çekici yerlerinden biri yapıyor. Sıradaki durağımız Moğolistan. Sadece bir ülke değil, aynı zamanda zamanın adeta durduğu, insanın doğayla iç içe geçtiği efsanevi bir diyar. Peki bu toprakları bu kadar özel kılan ne? Gelin Bozkır'ın kalbine doğru bir yol alalım. Bu topraklar tarihin en büyük imparatorluklarından birinin, Cengiz Han'ın imparatorluğunun doğduğu yer. O yüzden Moğol kültüründe atın yeri bambaşka. Bir Moğol atasözü der ki, bir Moğol annesinin karnında ata binmeyi öğrenir. Bugün bile kırsal nüfusun büyük bir kısmı göçebe yaşıyor. Yaz geldiğinde çadırlar sökülür, sürüler yeni otlaklara taşınır. Kışın ise bu yaşam dondurucu soğuk ve karla iç içe geçer. Ülkenin güneyindeki Gobi Çölü sadece kum tepeleriyle değil, aynı zamanda donmuş nehirleri, sıra dışı kaya oluşumlarını ve dinozor fosilleriyle ünlü bölgeleriyle tanınır. Burada bir kış sabahında eksi kırk derecede buz tutmuş bir gölde balık avlayan insanlara rastlayabilirsiniz. Moğolistan'ın iklimi serttir ama insanları daha da serttir. Başkent Ulan Batur'da ise tamamen farklı bir manzara var. Modern binalar, alışveriş merkezleri ve teknoloji şirketleri. Sadece birkaç saatlik mesafede atlı çobanların yaşadığı dünyadan bambaşka bir atmosfer sunuyor. Bu iki yaşam tarzı yan yana var oluyor. Biri binlerce yıllık geleneklerin izinde, diğeri ise geleceğin şehirlerini kurma çabasında. Ve belki de Moğolistan'ı bu kadar özel kılan şey tam da bu. Geçmiş ve gelecek, doğa ve şehir. Sessizlik ve hareket, at nalları ile otomobil motorları.
Tüm bunlar burada aynı gökyüzü altında buluşuyor. Gördüğünüz gibi dünya haritasındaki her bir ülke sadece coğrafi bir alandan ibaret değil. Aynı zamanda kendine özgü hikayeleri, ilginç gerçekleri ve şaşırtıcı gelenekleri olan canlı birer organizma. Bu keşif yolculuğu hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmına bir sonraki bölümde hangi ülkeleri veya konuları görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Sizin merakınız benim bir sonraki rotamı belirleyecek. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. O zamana kadar merakla kalın ve keşfetmeye devam edin. Hoşça kalın.